Sensin neden dalıyorsun?
Yok galiba <laughs> en süslü.
Mısra.
Makyaj yapmayı seven hanginiz?
Ben hiç yapmadım. Virüs silmişimdir.
Tabii ki de Asya. Peki kıyafetlerini seçen hanginiz?
Ne?
Yani her şeyi giymeyen hanginiz?
Ben çünkü ben küçüküm.
En mızmız hanginiz?
<laughs>
Sok Asya sok. Asya sok.
Sok Asya! Yoksa ben sokuyorum. En mızmız sensin. <laughs> En sa- saf kalpli hanginiz? Temiz kalpli. <laughs> Mısra sok kafayı annem. Sen de varsın annem.
O değil.
<laughs> Evet. Çileği en çok seven hanginiz?
Yok, ben çileği çok sevmiyorum. Ben erik seviyorum.
Tabletle en çok oynayan hanginiz? Maalesef bu. Uzun bir süre kal bence.
Kalayım mı?
Çünkü en çok sen oynuyorsun. <laughs> Oynadığın süre zarfı kadar kal. Evet. Telefonla en çok oynayan hanginiz?
<laughs> O çok oyun oynuyor.
Damla'yı en çok seven hanginiz?
<laughs>
Mısra Dal! As Asya'yı çok seven hanginiz?
Sevmiyor musun beni?
Asya'yı en çok hanginiz? Damla seviyormuş. Peki Mısra ile Asya'yı, Damla'yı üçünü birden en çok seven hanginiz?